Akyol Makina Sanayi'de üretilen yaldız varak transfer baskı makinamız. Karton kutu üzerine baskı yapacağız. Evet. Seri şekilde güzel bir şekilde yaldızlarımızı transfer yaptık. Makinamızın teknik özellikleri ayak pedali ile çalışma, artı e, ayırıcı düğme ile ayak iptal oldu. El start ile çalışma. Baskıda bekleme zaman ayarı kısaltılıp uzatılabilir. Yaldız sargı ayarımız kullandığı kadar yaldızı otomatik olarak çekmesi için e, kullandığı kadar yaldızı otomatik çekiyor. Isı ayarımız sıfır üç yüz derece aralığında ayarlanabilir işe göre. Acil stop düğmemiz artı bastığı kadar işi sayan bir sayacımız var. Alt tablamızı da isteğe bağlı hareket ettirebiliyoruz. Tablayı çekip iş koyabilirsiniz. Tekrar sürüp altına kapatması kolay olur. Saygılar.